Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille udal ev zille uzal ve zlime uzleme ve chele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve ve afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in meclis adabı, meclis ve mecliste oturma adabı ile alakalı rivayetleri okuyorduk. 835. rivayetimize geldik. Geçen haftaki okuduğumuz hadis-i şerifte şöyle bir kısaca tekrar edelim. Birini Ebu Hureyre, diğerini Ebu Berze rivayet ediyor. Hemen hemen hadisler birbirine yakın. Birinde Efendimiz Aleyhisselam <clears throat> kim bir mecliste oturur ve orada bir sürü faydasız ve manasız sözlerle vakit öldürür de o meclisten kalkmadan önce Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk derse, manası Allah'ım seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih <clears throat> ve hamdinle tesbih ederim. Senden başka bir ilah olduğunu olmadığını kesinlikle belirtirim. Senden bağışlanmamı diler ve sana tövbe ederim derse o mecliste yapmış olduğu hataları bağışlanır. <clears throat> Hadisimizi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Yine Ebu Berze'den gelen rivayette Efendimiz Aleyhisselam meclisten kalkmak istediğinde son söz olarak şöyle dua ederlerdi. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. Allah'ım seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih ve hamdinle tesbih ederim. Senden başka bir ilah olmadığını kesinlikle belirtirim. Senden bağışlanmamı diler ve sana tövbe ederim. Bunun üzerine bir adam, ey Allah'ın Resulü, şüphesiz ki sen daha önce söylemediğin bir söz söylüyorsun dedi. Efendimiz Aleyhisselam bu söylediğim sözler mecliste işlenen hata ve kusurları affettirir buyurdu. Bu hadisi de Ebu Davud Edep bölümünde rivayet ediyor. Dikkat ederseniz iki hadiste de bir adam bir mecliste oturup en son sözü bu olmalı. Yani ister bu sohbet olsun, ister bu normal bir konuşma olsun, ister de bir misafirlikteki bir oturumları olsun. Bu oturumların sonunda bu duayı yaparsa inşallah arada o konuşulan boş sözlere kefaret olur. Onun için bu duaya kefaretül meclis de deniyor. Yani oturumun kefareti deniyor. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen rivayette şöyle.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu dualar yapmadan önce bir meclisten kalktığı pek az olurdu. قَلَّمَ كَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem يَقُومُ مِنْ مeclisin hatta yed'uve bihâulâi edda'avat. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın oturumlardan sonra kalkarken kalkmadan önce yaptığı dualardan bir tanesi de bu. Allahümme qsim lana min haşyetike ma tehulu bihi beynena ve beyne masiyetik ve min ta'atike ma tuballighuna bihi cennetek ve minel yakini ma tuhavvinu bihi aleyna masaibed dünya. Allahümme metti'na bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ma ahyaytena vec'alhu el-varise minna vec'al tha'rana ala men zalamena وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ravahu Tirmizi. <clears throat> Allah'ım bize günahla aramıza engel olacak kadar korkundan hisse ver. Bizi cennetine ulaştıracak kadar taatini nasip eyle. Dünya musibetlerini hafifletecek güçlü iman ver. Allah'ım bizi yaşattığın müddetçe kulaklarımız, gözlerimiz ve kuvvetimizden faydalandır. Ölümümüze kadar da onları devamlı kıl. Bize zulmedenlerden öcümüzü sen al. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Bizi dinimizde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve gayemiz kılma. İlmimizi dünya ile sınırlandırma. Bize acımayanları başımıza bela etme. Amin. Hadisimizi İmam Tirmizi rahimullah rivayet ediyorlar. <clears throat> Bu duayı elimizden geldiği kadarıyla yapmaya gayret ediyoruz. Cuma günü hutbelerde de bu duayı okumaya çalışıyoruz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın çokça okuduğu dualardan bu. <clears throat> Allah korkusu ona karşı saygıyı ve sevgiyi de içine alan bir özellik taşır. Hadiste geçen haşyeti dilimizde korku olarak ifade etmekteyiz. Arap dilinde yaygın olarak kullanılan ve Türkçe'ye yine korku diye tercüme ettiğimiz havf, haybet ve rehbet gibi kelimeler de vardır ki bunların her birinin muhtevaları farklılık arz eder. Hadiste anılan haşyet kendisinden korkulan zatın ne kadar yüce ve ulu bir varlık olduğu şuuruyla bilinçli bir şekilde Allah'tan korkmanın adıdır. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkarlar. Fatır suresinin 28. ayet-i kerimesinde Anlamında da ayette haşyet kelimesi kullanmak suretiyle gerçek alimlerin hissettiği Allah korkusunun başka insanların hissettiğinden daha derin olduğuna işaret edilir. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselam da sizin Allah'ı en iyi bileniniz ve Allah'tan en çok korkanınız benim. Buhari, Müslim hadisi. Buhari İtisam bölümünde, Müslim de Fazail bölümünde rivayet ettiği bir hadis bu. Efendimiz Aleyhisselam ahşakum kelimesini kullanmış. Burada da haşyet kelimesini özellikle hadis-i şerifte rivayet edilmiş ya da bu kelime özel seçilmiştir. Peygamber Efendimiz özellikle bunu seçmiş. Hem diğer hadiste hem bu hadiste hem Kur'an-ı Kerim'deki o ifadede haşyet kelimesi özellikle seçilmiştir. Bu ondaki Allah korkusunun ne derece üstün nitelikli ve şuurlu bir korku olduğunu gösterir. Yakin, kalpteki iman duygusunun güçlü ve kuvvetli olmasıdır. Böyle bir imana sahip olanlar Allah'ın kazasına rıza gösterir ve Cenab-ı Hakk'ın yazmadığı hiçbir musibetin kendilerine isabet etmeyeceğine inanırlar. Bu sayede dünyada başlarına gelen her şeyi ahiret azabına kıyasla küçük görürler ve Allah'tan kendilerine kolaylık ihsan ederler. <clears throat> Diğer hadisimiz Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. مَا مِنْ قَوْمٍ يَقُومُونَ مِنْ مَجْلِسٍ لَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ تَعَالَى ف۪يهِ إِلَّا قَامُوا عَنْ مِثْلِ جِيفَةِ حِمَارٍ وَكَانَ لَهُمْ حَسْرَةٌ. Ravahu Ebu Davud. Herhangi bir topluluk oturdukları meclisten Allah'ı zikretmeden kalkarlarsa merkep leşi yanından kalkmış gibi olurlar. O mecliste onlar için bir pişmanlık olur. Ebu Davud rivayet ediyor hadisimizi. Yine Ebu Hureyre'den gelen rivayette مَا جَلَسَ قَوْمٌ مَجْلِسًا لَمْ يَذْكُرُوا اللّٰهَ تَعَالَى ف۪يهِ وَلَمْ يُصَلُّوا عَلَى نَبِيِّهِمْ ف۪يهِ إِلَّا كَانَ عَلَيْهِمْ تِرَةٌ فَاِنْ شَاءَ عَذَّبَهُمْ وَاِنْ شَاءَ غَفَرَ لَهُمْ. Ravahu Tirmizi. Bir cemaat oturduğu mecliste Allah'ı anmaz ve peygamberlerine salat ve selam getirmezlerse bu meclis onlar için bir pişmanlık nedeni olur. Allah dilerse onlara azap eder, dilerse bağışlar. Hadisimizi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Yine Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men qa'ada maq'aden lem yezkurillaha teala fihi kânet aleyhi minallahi tira ve men iddaca'a mudca'an la yezkurullaha teala fihi kânet aleyhi minallahi tira. Ravahu Ebu Davud.
Bir kimse bir mecliste oturur da orada Allahu Teala'nın ismini anmazsa Allah'a karşı eksik bir iş yapmış, bir günah işlemiş olur. Bir kimse yatağa yatar da orada Allahu Teala'yı anmazsa yine eksik bir iş yapmış, bir günah işlemiş olur. Hadisimizi Ebu Davud rivayet ediyoruz. Rüya ve rüya tabirleri ile ilgili esaslar, yani rüya tabirlerinde muhterem Müslüman kardeşlerim bazen bu işi bilen de bilmeyen de herkes rüyayı yorumluyor, bu doğru değil. Rüya geldiği zaman işi ehline götürmek lazım. Onu hayra yormak lazım. Mesela geldi, size göre yanlış ya da size göre kötü bir rüya gibi görünüyor. Siz onu hayra yorun. Siz onu hayra deyin ki yani hayır olur inşallah deyin. Siz onu ne yapın? Hayırla yorun ki onun sonucu hayır olsun. Çünkü bu gelecek hadisleri okuyacağız. Bu hadisler de bize ışık tutacak. Ayet-i kerimede وَمِنْ آيَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, onun ayetlerinden biri geceleyin uyumanız, gündüz de onun lütfundan nasibinizi aramanızdır. Rum suresinin 23. ayet-i kerimesi. Yani uyumak da Allah'ın ayetlerindendir. Nasıl gündüz koşturuyoruz, bu Allah'ın ayetlerinden. Aynı zamanda geceleyin uyumamız da Allah'ın ayetlerinden. Çünkü bu dünyada yorgunluk var, uykusuzluk var. Bunları telafi edecek şey uykudur. Ama cennette yorgunluk olmayacak, gürültü olmayacak, onun için uyku da olmayacak. Çünkü uykunun bir özelliği de nimeti kesmektir. O nimet kesilmeyecek. Allah Celle Celaluhu'nun nimeti daim olacağı için uyku da olmayacaktır. Cennette uyku olmayacak. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Lem yebqa minen nübüvveti illel mubeşşirat. Kalu ve mel mubeşşirat. Kâle er-rü'ya saliha. Ravahu el-Buhari. Ümmete peygamberlikten sonra sadece mübeşşirat kalmıştır. Ashab-ı kiram mübeşşirat nedir diye sorunca Efendimiz Aleyhisselam salih rüyadır buyurdu. Hadisi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. İmam Müslim'in İbn Abbas'tan gelen rivayetinde Efendimizin bu sözü son hastalığı sırasında evinin perdesini açarak ashab-ı kiram Ebu Bekir radıyallahu anh'ın arkasında namaz kılmak üzere saf tutmuş vaziyetteyken söylediği belirtilir. Efendimiz Hazreti Ayşe annemizin de benden sonra size sadece mübeşşirat kalıyor buyurmuşlar. İmam Malik'in Muvatta'ında gelen bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselam Hatemul Enbiya, son peygamber, son Resul, ondan sonra ne Nebi gelecek ne de Resul gelecek ama müjdeler olacak. O da rüya yoluyla Allah Celle Celaluhu bizi ne yapacak? Yönlendirecek. Yani kişi ne kadar salihse, ne kadar Allah'a yakınsa onun rüyası da o kadar salih olacak, o kadar doğru çıkacak. Hadiste geçen mübeşşirat, tebşir mastarından türemiş olan mübeşşire kelimesinin çoğuludur. Tebşir, muhatabın gönlüne rahatlık ve sevinç koymaktır ki dilimizde müjde vermek diye ifade ederiz. Bu sebeple ihlas sahibi müminlerin gönülleri rüyalarla ilahi müjdelere ve telkinlere açık hale gelir. Ebu Derda'dan rivayet edilen bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam o Peygamberimiz Aleyhisselam'a dünya hayatında da ahirette de müjde onlara. Yunus suresinin 64. ayet kerimesinin mahiyetini sormuş. Efendimiz Aleyhisselam da Müslümanın gördüğü veya kendisine gösterilen saf rüyadır buyurmuştur. Bu da Tirmizi'nin rüya bölümünde geçmiş. Darimi'nin bir rivayetinde aynı soruyu sorup benzer cevabı alan başka bir sahabinin Ubade bin Samit olduğundan bahsedilir. Yine Darimi de bunu rüya bölümünde almış, ele almış. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ iqtarebe zaman lem teked ru'yel mu'mini tekzib ve ru'yel mu'mini cüz'un min 46 cüz'en minen nübuvve. Muttefakun aleyh ve fi rivayetin asdakukum ru'ya asdakukum haditha. Kıyamet yaklaşınca müminin rüyası yalan çıkmaz. Müminin rüyası peygamberin 46'da biridir. Hadisimizi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyor. İmam Müslim'in rivayetinde sizin en doğru rüya görenleriniz en doğru söyleyenlerinizdir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bu hadis hem Buhari hem de Müslim'in sahihlerinde buradakinden daha farklı rivayet edilmiş. Demek oluyor ki İmam Nevevi hadisi buraya ihtisar ederek almış. İmam Buhari rivayetinde nübüvvetten cüz olan şey yalan olmaz ziyadesinden sonra şu bilgiler vardır. Rüya üç kısımdır. Birincisi salih rüya olup Allah'tan bir müjdedir. İkincisi şeytanın verdiği korku ve hüzündür veya hüzündür. Üçüncüsü de kişinin kendi kendine konuştuğu şeylerdir. Kim rüyasında hoşlanmadığı bir şey görürse onu başkalarına anlatmasın. Fakat hemen kalkıp namaz kılsın. Yani adam iki rekat abdest alıp iki rekat namaz kılsın. Demek ki kıyamete yakın rüyalar gerçek çıkacak. Salih kimselerin gördükleri rüyalar gerçek ya da doğruluğuna göre konuşması, mesela doğru olan kimselerin doğruluğuna göre rüyalar gerçek olacak, gerçek çıkacak. Bir kısım alimlere göre zamanın yaklaşması kıyamet öncesi günlerde gece ile gündüz bir olacaktır. Hadisiyle sabit olan gerçektir. İmam Buhari, Ebu Davud. Bu dönemde müminler daima isabetli rüyalar görürler. Bazı alimler de zamanın yaklaşması ifadesiyle zamanların <clears throat> kısalmasının kastedildiğini söyleyerek <clears throat> kıyamete yakın zaman kısalır. O kadar ki bir sene bir ay, bir ay bir cumalık hafta, bir hafta bir gün, bir gün de bir saat gibi olur. Hadisini buna delil gösterirler. Ali-ül Kari Mirkat'ta rivayet ettiği bir hadis. Bir kısım alimler ise zamanın yaklaşmasıyla kastedilenin kıyametin yaklaşması olduğunu, çünkü kıyamete yakın müminlerin sayılarının ve dostlarının azalacağını, salih ve sadık rüyaların onlara Cenab-ı Hak tarafından o dönemde bir ikram olacağını ifade etmişler. Sahih Buhari Şarihi İbn Battal bu görüşü diğer bütün görüşlere tercih eder. Bunlar dışında yapılan yorumlar pek önemsenmemiştir. Fakat olayı fert planına indirecek olursak her zaman bir takım salih ve sadık rüyalar görenler bulunabilir. Sadece bunu kıyamete yakın zamana hasretmek doğru değil. Bu her zaman olabilir. Salih zatlar, sadık insanlar ne yapabilirler? Salih rüyalar, doğru rüyalar görürler. Bu onlara Allah tarafından bir müjdedir. Salih rüyanın nübüvvet cüzlerinden biri olduğu hususuna gelince bu konuda aynı rakamlar verilir. Ayrı rakamlar verilir. Bunlardan en meşhuru hadisimizde de geçen 46 rakamıdır. İmam Müslim'in bir rivayetinde 45, bir başka rivayetinde 70 rakamı geçer. Bunlar dışında 76, 50, 44, 40, 26, 24 gibi rakamların da varlığını görürüz. Bu rakamlar üzerinde de çeşitli yorumlar yapılmıştır. İmam Taberi bu ihtilafın rüyayı görenlerin muhtelif olmasından kaynaklandığını söyler. Çünkü rüya gören insanlar çeşit çeşittir. Genel olarak ifade edecek olursak peygamberlerin gördükleri rüyalar kesin olarak sadık ve salih rüyalardır. Vahiydir çünkü peygamberlerin gördükleri. Salih kişilerin gördükleri rüyalar da ekserisi böyledir. Diğer insanların gördükleri rüyalar arasında bu niteliği taşıyan az da olsa bulunabilir. Peygamberlerinki Vahiydir. Salih kimselerinki de ilham olabilir. Onlara Allah Celle Celaluhu'nun bir müjdesi olur. Çünkü onlar için vahiy diyemiyoruz. Kafirlerin gördükleri rüyalarda ise doğruluk oranı son derece azdır. Salih rüyanın nübüvvetten bir cüz olması, nübüvvet ilminin cüzlerinden biri olması demektir. Çünkü nübüvvet baki değil, fakat nübüvvet ilmi bakidir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam Allah'ın hoşnut olacağı güzel bir yol izlemek, ağırbaşlı ve vakar sahibi olmak, ifrat ve tefritten uzak durmak nübüvvetin 24 cüzünden biridir. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Söz ve işi doğru olmayan insanların rüyaları da genelde doğru olmaz. Kadı İyad bazı alimlerin en doğru rüya görenler diye nitelenen kimselerle ilgili görüşünü naklederken bu durumun kıyamete yakın ilim ortadan kalktığı ve gerek sözünden gerek davranışlarından istifade edilecek alim ve salih kişilerin kalmadığı zamana has olduğundan bahseder. Oysa dinimizde kabul edilen genel bir prensip olarak uzak tevile ihtiyaç hissettirmeyen ve aslı üzere kaldığında anlaşılmasında bir zorluk söz konusu olmayan her ayet ve hadisi gerçek anlamıyla yorumlamak ve herhangi bir zamanla kayıtlamamak daha doğru olur. Yani hadisin zahiriyle amel etmek en doğru olandır. Çünkü eğer hadis anlaşılmazsa o zaman tevillere gidilir. Eğer hadis anlaşılıyorsa tevile gidilmesine gerek yok. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men ra'ani fil menami feseyerani fil yakada ev keennema ra'ani fil yakada la yetemesselu şeytanu bi muttefakun aleyh. Beni rüyada gören kimse uyanıkken de öylece görecektir veya sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Çünkü şeytan bana benzeyen bir şekle giremez. Hadisimizi İmam Buhari, İmam Müslim rivayet ediyor. Bazen böyle yalandan ya da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın vasfını bilmeden adam diyor ki ben rüyamda peygamberi gördüm. Nasıl gördün diyorum. Sırtı dönüktü, üzerinde bir cübbe vardı, sarık vardı. Yüzünü gördün mü? Görmedim. O peygamber değil o zaman. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam gördüysen onu vasfetmen gerekir. Peygamber Aleyhisselam'ın bütün özelliklerini anlatman gerekir. Peygamber Aleyhisselam'ı görmüşsen onun yüzünü görmen lazım. Onun kaşlarını, gözlerini, kirpiklerini, sakalını hepsini tarif etmen lazım. Değilse o peygamber değildir. O zaman bir adamın ben peygamber gördüm demesi ve böyle bir ortaya çıkması doğru değil. Peygamberi gördüysen peygamber seni bağlıyor. Seninle alakalı bir şey. Bunu üstünlük sayman, bunu insanlara hava atmak için yapman zaten caiz değil. Peygamberi gördüysen seninle peygamber arasında, seninle Allah arasında. Bunu insanlara yayman demek ki senin niyetin iyi değil, demek ki senin niyetin halis değil, senin gördüğün de peygamber değil.
Bazen oluyor insan salih bir zata gelip diyor ki ben peygamberi gördüm. Mesela tabi'in gelmiş sahabe demiş ki ben peygamberi gördüm demiş. O da demiş ki evladım anlat bakalım peygamberi demiş. O da anlatınca sen anlattığın gibiydi peygamber demiş. Bütün özellikleri yerinde tutuyor demiş. Olabilir ama ulu orta her yerde ben peygamberi gördüm demek doğru değil. Ha bazen ilim ehli birine ya ben peygamber diye zannettiğim birini gördüm ama acaba vasıflarını anlatayım, bu peygamber midir değil midir diye sorabilir. Bunda bir sakınca yok. Yani Efendimiz Aleyhisselam özelliklerini sorar. Aleyhisselam gerçekten peygamberi görmüş mü görmemiş mi? Görmüşse kendisini müjdeleriz. Eyvallah sen peygamberi gerçekten gördün ama fasık bir adamın peygamberi görmüş olması biraz zor gibi geliyor bana. Efendimiz Aleyhisselam'ı rüyada görme ile ilgili hadisler farklı lafızlarla da gelmiş olsa bu rivayetin onları kapsayıcı niteliktedir. Sahih hadis kitaplarının hemen tamamında bu yönde rivayetler yer almaktadır. Bu rivayetler sadece Ebu Hureyre tarikiyle değil, Hazreti Ayşe, Abdullah bin Ömer, İbn Abbas, Ebu Said el-Hudri, Cabir, Enes, Ebu Musa el-Eş'ari, Ebu Bekre, Ebu Katade, Huzeyfe, Ebu Cuhayfe ve daha birçok sahabiden gelmiş. Allah hepsinden razı olsun. <coughs> Bir rivayette her kim rüyasında beni görürse muhakkak o kimse hak ve gerçek olarak beni görmüştür. Çünkü şeytan benim şekil ve hakikatime giremez şeklindedir. Hadisi aynı zamanda Buhari Tabir ve Müslim Rüya bölümüne bakılabilir. Ama bir adam Allah korusun peygamberi görmediyse, onu da peygamberi gördüm diye anlatıyorsa yalan kötüdür ama bu yalan daha da kötüdür. Yani peygamber adına yalan uydurmak nasıl büyük bir günah? Peygamber aleyhisselam görmediği halde ben gördüm demesi de yine büyük günah sayılır. Diğer hadisimiz Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha fe innema hiye minallahi teala felyahmedillaha aleyha vel yuhaddis biha ve fi rivayetin fela yuhaddis biha illa men yuhib ve izâ ra'a gayra zâlike mimma yekrah fe innema hiye mineşşeytan felyestaiz min şerriha ve la yezkurha li ahadin fe inneha la tedurruhu muttefakun aleyh. Sizden biriniz hoşuna giden bir rüya görünce o Allahu Teala'dandır. Bu sebeple Allah'a hamd etsin ve rüyasını anlatsın. Başka bir rivayette o rüyayı sadece sevdiğine söylesin. <clears throat> Hoşlanmadığı bir rüya gördüğünde ise, görürse o şeytandandır. Onun şerrinden Allah'a sığınsın ve onu hiç kimseye söylemesin. O zaman o rüya kendisine zarar vermez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Katade radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Er-rü'ya saliha ve fi rivayetin er-rü'ya'l hasene min Allahi vel hulmu mineşşeytan femen ra'a şey'en yekrahuhu felyenfus an şimalihi thalathan vel yeteavvaz mineşşeytan fe inneha la tadurruhu muttefakun aleyh. Salih rüya, bir rivayete göre güzel rüya Allah'tandır. Rüya, kötü rüya da şeytandandır. Kim hoşuna gitmeyen bir rüya görürse sol tarafına 3 defa üflesin ve şeytandan Allah'a sığınsın. O takdirde o rüya kendisine zarar vermez buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadisimizi İmam Buhari rahimullah rivayet ediyor. 844. rivayette kaldık. Rabbim hayat verirse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.